Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta Please Donate'de nasıl Gamepass oluşturulur ona bakıyoruz. Google'a girin. Şuraya Roblox yazın. Roblox. Ben kendi hesabıma giriş yaptım. Siz de e, şifremi unuttum'a tıklı, şifrenizi bilmiyorsanız şif e, yani kullanıcı adınız ve şifrenizi girerek giriş yapabilirsiniz. E, buradan e, şu yukarıdaki create tuşuna tıklayın. Böyle bir ekran çıkacak. E, ama şu anda tabletten yapıyorsanız şuradan masaüstü sitesi isteye tıklamanız lazım. Buradan şu menü işaretine basıp dashboard'a tıklayın. Ee, Azar Araraz, yani isminiz ve place yazan bir yer çıkacak. Ona e, bir sürü kez basın. Sonra yine menüye tıklayıp ilgili öğelere basın. Buradan e, geçere basın. E, buradan rozel, rozet oluştura basın. E, şimdi buradan resim bulmamız lazım. Mesela e, T-shirt idea for Roblox. Mesela bunun üstüne tıklıyorsunuz. Resmi kaydet diyorsunuz. Sonra tekrar geri dönüyoruz. Bunu değiştirmek. Fotoğraf arşivi. Şimdi buradan istediğiniz kıyafeti yapabilirsiniz. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. O çıkacak. Mesela buradan geçiş oluştura tıklıyorsunuz. Tanım yazmanıza hiç gerek yok. Buradan bunu Robux'lu hale getirmek için üstüne tıklıyorsunuz. Şu, şuradan gene menüye tıklayıp satışa tıklıyorsunuz. Satılık ürünü açıyorsunuz. Buraya kaç Robux satacağınız geliyor. Ama yüzde yüzde otuz otuzun Roblox geri alıyor. Mesela otuz. Mesela ben bu bunu elli Robux'a satmak istiyorum. otuz beşini geri veriyor. Değişiklikleri kaydet dediğimizde Please Donate'e artık girebiliriz.
Please Donate'i bilmeyenler için hemen şöyle göstereyim. Mesela Please Donate diye bir oyun. Buradan Continue'ya tıkladıktan sonra kendinize bir tane stand alın. Burada oluşturduğunuz, az önce oluşturduğunuz Game Pass gözükecektir. İstediğiniz kadar oradan Game Pass oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Biri size buradan Robux satabiliyor. Mesela birinden Robux isteyebilirsiniz burada. Ya da birinin size Robux satmasını bekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardır arkadaşlar. Görüşürüz.